Arkadaşlar sizi çok tatlı biriyle tanıştıracağım bugün. <laughs> Ya şunun tipine, şunun tatlılığına bakın ya. Ve senin göbeğin kocaman da oldu biliyor musun? Böyle mamaları yedin yedin, kocaman bir göbeğin var artık. Arkadaşlar bu ailemizin yeni üyesi. Aslında aramıza dün akşam katıldı ve her şey çok hızlı oldu. Hemen size anlatıyorum. Buran bir arkadaşı yaklaşık iki hafta önce falan bu tatlışı almış ve bakamayınca biz de sahiplenmek istedik. Biz bakmak istedik yani. Ve bu şekilde aramıza katılmış oldu. Atlas'la birbirlerini çok sevdiler. Bence Atlas çok mutlu oldu ama Atlas'a sanırım... Ay ne oldu? Ne oldu aşkım? <laughs> Allah'ım suratını yerim senin. Atlas böyle kocaman büyük köpeklerle daha da iyi oynuyor sanki. Böyle koşturması lazım yani onunla. Aslında aa, dur tamam dur tamam tamam yavrum ne oldu? Tamam. Artık iki tane çocuğum var arkadaşlar gördüğünüz gibi. <laughs> Ya Atlas kocaman köpeklerle böyle daha iyi koşturuyor falan. İki buçuk bir bebek, iki buçuk bir bebek ne be? İki buçuk aylık bir bebek olduğu için bu daha. Böyle çok da oynayamadılar ama bence birbirlerini çok sevdiler. Atlas'la birlikte büyüyecekler işte, böyle tatlış bir şey. İyi oldu bence Atlas için de bizim için de. Sadece bir ay yani Atlas alışana kadar falan çok iyi. Hep gözümün üstlerinde olması gerekiyor. Öyle. Birinci aşımızı yaptırmışlar bu arada. Kucağımda yatıyor arkadaşlar şu an. Gerçekten beni annesi zannediyor.
Tabii efendim.
Ama ne kadar akıllı size hemen şöyle söyleyeyim. Dün çöp atmaya gidiyordum ben. Kapıyı açık bıraktım. Ondan sonra zaten gidebileceği bir yer yok da. Gelme sen orada bekle dedim ve gerçekten benim arkamdan gelmedi ki benim peşimden ayrılmıyor dün geceden beri. Hatta bizimle uyudu. Atlas kendi yerinde uyudu. <laughs> Bu arada Atlas çok kıskanıyor. Ama yine benim kucağımda yatıyordu bu. Ondan sonra Atlas geldi böyle bir baktı, tamam mı? Böyle beni çekiştirdi, böyle bir şey yaptı, kolumu tuttu. Sonra bıraktığım yere hemen Atlas kucağıma geldi. Buna da çok dikkat etmem gerekiyor çünkü Atlas da hem oyuncaklarını hem beni hem babasını çok kıskanıyor yani. Neyse ama iyi oldu. Zaten tek çocuk yani. Böyle kardeşi olmuş oldu. Artık siz de bana sorup durmayın. Hamile misin? İkinci çocuk ne zaman diye. Yok. Ya da var. İşte al, ikinci çocuk burada. <laughs> Neyse, ismi yok şu anda arkadaşlar. Sizlerle birlikte ismine karar vereceğiz aslında Instagram hesabımda. Bu arada takip etmiyorsanız hemen takip etmeyi unutmuyorsunuz. Şimdi ben story attım. Herkes şok, hepiniz şok. İptal tabii ki. Kimse beklemiyordu çünkü. Şimdi hemen size şöyle göstereceğim. Şimdi ben şöyle bir story paylaştım. Ay diğer story'e gitti bir anda. Henüz ismine karar veremedim. Sizlerle birlikte karar verelim diyorum. Hemen isim önerilerinizi alayım yazdım. Şimdi burada hoşuma giden, en çok hoşuma giden iki ismi seçeceğim.
Tamam.
Ve ne yapacağım biliyor musunuz? Oylamaya koyacağım. Oylamada sizin önerdiğiniz isimlerden hangisi yine daha çok çıkarsa oylamada onu koyacağım isim olarak. Atlas'ın da ismini bu arada sizden öneri alarak karar vermiştim. Atlas ismini önermiştiniz falan böyle birkaç kişi. Benim de çok hoşuma gitti. Öyle koymuştum. Ve Merkür vlogumu hatırlayanlar vardır. Gerçekten bu videoyu çekerken şu anda Merkür vlogum geldi aklıma. Merkür'ün de ismini sizlerle birlikte koymuştuk yanlış hatırlamıyorsam. Ve hatta Merkür'ün ilk aldığım vlogunu bile bu kamerayla çekmiştim. Ya Bir daha görün, bir daha görün. Bebek ama sen çok uyudun zaten bugün. Ya sen beni gerçekten annen zannediyorsun ama ben senin de annenim bu saatten sonra, tamam mı?
Bundan sonra anan da benim, baban da benim.
Ben de duştan çıktım, hemen şöyle kafamdaki havluyla vlogu başlatmak istedim. O kadar dayanamadım. Şu anda Atlas içeride uyuyor bu arada. Onu da gösteririm size birlikte bir de. Ne?
Video çekmeyi unuttum kaç kere video çekmiyorum diye.
Onu da gösteririm size birazdan. Hı. Ya senin ismini bilmiyorum. Sana ne diye hitap edeceğim bilmiyorum ya. Çok gerildim şu an. Bir an önce ismini koyalım arkadaşlar. Şimdi ben iki tane çok güzel isim bulacağım ve videoyu yeniden başlatacağım. Sonrasında o iki ismi yine Instagram'da sizlere oylamaya sunacağım ve artık senin adın belli olacak. Ay kız ne oluyor? Çok tatlısın. Çok tatlısın. Evet aşkım. Evet. Sen de Atlas gibi video çekmeyi sevmiyorsun. Bu arada kuyruğu yok arkadaşlar. Gerçekten cinsi böyleymiş. Kuyruğu gerçekten yok. Ben de şaşırdım. Sen bir anne sarılıyor bana. Atlas görse bizi çok kıskanır, biliyorsun değil mi? Atlas da burada arkadaşlar uyuyor. Bu arada Atlas'ın uyuma şekli birazcık garip. Öyle salonda uyumayı seviyor ve sürekli bu şekilde yatıyor. Ya Atlas uyuyor diye ağlıyor. Özledin mi sen Atlas'ı? Özledin mi sen Atlas'ı balım? Nerede Atlas? Atlas nerede? Çıkmaya çalışıyor. Daha yavru olduğu için çıkamıyor. Ama seni oraya çıkartamam. Yüzünü yalayıp dün gece uyandırdı Atlas'ı uyurken. Evet uyanır, uyusun. O da bebek, sen de bebeksin aşkım. Evet hadi gel biz gidelim. Biz mutfağa gidelim. Uyanmasın Atlas. Ya çok komik ya, şuna bak. Tipe bak. Hayır seni oraya çıkartamam ama. Uyandırıyorsun sonra. O da uyusun. Ağlıyor. <laughs> Ama o uyandırıyorsun onu sonra aşkım. Ay arkadaşlar iki çocuk bakmak gerçekten çok zormuş. Bak bak bak. Uyanacak uyanacak. Ya kıyamam sana. Aa, aa. İlk defa böyle yaptı bak. Ay nasıl çıkmaya çalışıyor. Aşkım gel biz mutfağa gidelim. Ama tamam uyansın, oyun oynarsınız. Balım niye böyle yapıyorsun şimdi? Şöyle koridorun köşesine pedini falan koyduk. Mamasını suyunu da buraya koyduk. Ve aslında şu anda iyi gidiyor. Bayağı akıllı bir köpüş bu. İsmini hala bilmiyoruz bak, tamam. Hadi isim seçmeye kaçtım ben. Ağlıyor bu arada hala Atlas uyuyor diye. Kamerada birazcık büyük görünüyor. Normalde çok küçük. Bu kadar büyük değil yani arkadaşlar. Minicik. Hadi gel geç içeri. Mutfağa geç. Ama ağlama, uyusun ya. Uyumasın mı? Sen uyudun. O uyumadı. Evet o hep yaramazlık yaptı. Uyumadı. Sen uyudun. Ama şimdi o uyuyor. Ben kafayı yerim arkadaşlar artık evde böyle. Balım sen uyandın mı? Balım. Ay, yine benim oyuncaklarım kaçırmış. Yani ben bunları kendim için almıştım. Evet oynamıyordum ama bir dekor olarak onlar duruyordu. Ay geldi. Geldi bizimki Atlas. Atlas geldi bizimki. Senin arkandan çok ağladı biliyor musun Atlas sen uyuyorsun diye. Evet sen de onu hiç takmıyorsun böyle. Alıştılar arkadaşlar bu arada. Ay oyuncaklar. Atlas seni seviyor, gördün mü? Bu arada birkaç tane isim var şu anda aklımda. Birazdan oylamaya koyacağım. Hala isminin olmaması çok garip. Sana nasıl hitap edeceğim bilmiyorum. Hemen geliyor. <laughs> Hemen peşimde. Ay Atlas onları mı kaydırıyorsun? Bak oyuncaklarını kaydırıyor böyle. Hadi kaydır. Kaydır Aşkım? Bak şimdi. Hadi kaydır onları. Oo evet, o oda açık. Şimdi evet, hadi bakalım gidiyoruz şimdi benim odama doğru. Evet, iki tane fare girmiş bulunmakta benim odama arkadaşlar şu anda. Evet, iki tane fare böyle yandık. İki çocuk annesi olmak gerçekten zor. <laughs> Şunlara bakın. Aşkım. Hadi ne yapıyorsunuz siz? Hadi. Biraz oynayın ya. Atlas senin oyuncağını alacakmış. He? Almasın mı? Gitsin mi? Ne demek gitsin kardeşin? Ona da ver. Arkadaşlar şu an ne yaşanıyor ya? Kıskanıyor oyuncaklarını, bak gördünüz mü? Hani ver, ona da ver. Hayır, düzgün ver aşkım. Atma öyle. Al de nazikçe ver, tamam mı? Oha, aldı. <laughs> Hadi biri onun olsun Atlas. Dişleri kaşınıyor. Kemirmek için bir şeyler arıyor şu anda. Eyvah. Olan benim kendime aldığım hediye oyuncaklarda oldu. Oyuncakları oldu pardon. <laughs> Kıskandın mı? Ben yandım yani. Tamam, almaz o, almaz, geri verir. Biraz o da oynasın aşkım. Bak <laughs> ağzından aldı. İnanmıyorum sana Atlas. O da oynasın, ne olmuş yani? O da oynasın. O da aşkım. O da oynasın. Ne kadar kıskançsın ama. Öyle olur mu ya? Bak buraya kaçmış, oyuncaklarını saklıyor. Atlas sen niye bu kadar kıskançsın? Hiç paylaşımcı değilsin. Diğer oyuncaklarını aldım çünkü televizyona fırlatıyordu. Birazdan vereceğim. O yüzden başka oyuncağı yok. Yani şu büyükler hariç. Küçük oyuncakların hepsini televizyona fırlatıyordu arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir şey. Sen neredesin küçük fare? Ay burada. Bak buldum o küçük fareyi. Bak Atlas. Bak gördün mü? Bak. Nerede diyor.
Ne?
Nerede? Buldun mu? Ay orada. Orada. Nerede?
Ne?
Nerede? Ha?
Ne?
Ne oldu?
Ne?
Ne? Konuşuyor. Ya siz manyak mısınız arkadaşlar? Bu manzara nedir ya? Ay. Saklandı Atlas. Atlas'ın ayak. <laughs> Ya erkek çocuğu işte bak. Şunun hareketlere bak. Ne yapıyorsun orada? <laughs> Ya senin adını koyalım hadi gel. Aşkım senin adına karar vereceğiz artık. Dory mi, Papi mi yoksa Misha mı istersin? Sen oku ilk önce. Oku. Oku bir bak. Atlas sence Dory mi, Papi mi, Misha mı? İkisinden de cevap yok. Yani biz sizlerle karar vereceğiz arkadaşlar <laughs> buna. Şimdi bu isimler gelmiş. Ben bir tane attım demiştim ya, ismi ne olsa hani isim önerilerinde bulunun gibisinden bir story atmıştım. Dory, Papi ve Misha'yı beğendim ben orada öneriler arasında. Ve şimdi bunları oylamaya koyacağım. Yüzdeliği en fazla hangi ismin olursa senin ismin ne olacak aşkım? Koyalım bu isimleri oylamaya, bakalım ne çıkacak. Çok merak ettim. Ama sanki Misha'yı seçecekmişsiniz gibi. Zaten kız bu köpüşümüz. Evet sen bir kızsın, tatlı bir kızsın. Seni pembe pembe giydireceğim. Oyuncak gibi duruyor ya. Çok tatlı. Ben de bu arada Misha'yı daha çok beğendim. Güzel bir isim gibi. Ay haydi kucağımdan kız. Tamam, sen burada otur balım. Hadi bakalım arkadaşlar, atıyorum şimdi. Bakalım ne olacak senin adın? Çok merak ettim. Şöyle bir fotoğrafı var. Çok tatlı çıkmış ama sanki büyük bir köpek gibi çıkmış. Gerçekten arkadaşlar ben bunu videolarımda, fotoğraflarımda çok fazla yaşıyorum bu arada. Beni gerçekte görenler sen gerçekte ne kadar zayıfmışsın, senin yüzün gerçekte daha da ince duruyor falan diyorlar. Ama videolarda benim suratım bence böyle kocaman duruyor gibime geliyor bazen. Bunun sebebi de ben iki x ile çekiyorum. Atlas'ı da iki x ile çekiyorum.
Evet, Atlas şimdi böyle oyun oynuyor. Ne yaptın? Çiftlik mi yaptın? Atlas babanın bir çiftliği var. Bu da çıkmaya çalışıyor. Baksanıza yanına, çok tatlılar ya. Bu arada ben oylamayı başlattım bile arkadaşlar. Hatta en fazla tabii ki ben sizi tanıyorum. Misha çıktı. Benim de Misha çok hoşuma gitmişti. Şöyle bir story'miz var. Bakalım bir saat, yarım saat falan beklerim. Sonra artık ismine karar veririz. Atlas görmesin. Atlas görmesin. Bizi var ya çiğ çiğ yer. Sana Misha mı diyeyim ben? Misha çıkacak gibi ismin. Misha, Atlas bizi çiğ çiğ yer. Oyuncağını. <laughs> Sen onun oyuncağını yiyorsun, o da bizi yer. Ya senin dişlerin mi kaşınıyor? Hemen sana gidelim, böyle güzel güzel alışverişler yapalım biz. Atlas sen ne yapıyorsun aşkım? Atlas şu anda offline arkadaşlar. Oyun modunu açmış ve beni çok umursamıyor gördüğünüz gibi. Akşam oldu, hava karardı ve durum bu arkadaşlar. Evet. Bakıyorum beni sattınız Atlas Bey. Ya sizi yiyeceğim ben. Nasıl alıştılar birbirlerine? Ne yapıyorsun sen? Atlas cici yap sev. Cici yap cici. Cici yap cici. Yüzün görünmüyor kız senin de. Kıvır kıvır. Misha. Misha. Tatlı Misha. Tatlı Misha. Çok tatlısın. Bu ne yapıyor? <laughs> Ya sen ne yapıyorsun ya? Çıldıracağım ben, yiyeceğim sizi. Sen ne yapıyorsun palyaço gibi? Artık saatler geçti arkadaşlar. Hatta saatler saatler geçti yani. Hava falan karardı. Ve ben birazdan Instagram'a fotoğraf post atacağım. Şimdi ondan önce hemen senin ismine bakalım. Arkadaşlar bu arada bakmadan önce hemen sizi tanıyorsam kesinlikle Misha'yı seçmişsinizdir. Eminim yani şu an. Bakıyorum, hazır mısınız? Bakalım ne seçmişsiniz. Ya sizi nasıl tanıyorum ama. Misha yüzde elli, Dory yüzde otuz yedi, Papi yüzde on üç. Papi'yi sevmemişsiniz. Dory'yi orta sevmişsiniz. En çok Misha'yı sevmişsiniz. Bence Misha tam olarak uydu. Zaten içimden geçen de buydu yani. Siz de beni tanıyorsunuz. Misha, şimdi Misha'yı alalım dur. Senin adın Misha. Çok tatlısın sen. Senin adın Misha, tamam mı? Atlas gel, Misha'yı sev hadi. Artık ismi Misha bunun. Bu tatlı böceğin ismi Misha artık. Evet Misha, sen neler söylemek istersin? Atlas niye yapıyorsun? Beni izleyen anneler, bunun bir çözümü varsa lütfen yorumlara yazabilir misiniz? D M'den de yazabilirsiniz, Instagram'dan. Çünkü yap desem zaten yapıyor. Yapma desem inadına inadına yapıyor. Bak. Misha! Senin adın artık Misha ya. Çok tatlı oldu ismin. Böyle o kadar içime sindi ki. Misha. İçime sindi, dışıma Barbie. <laughs> Tamam, çok kötü bir espriydi. Yemeğini de yedi. Tam kudurma saati başladı şimdi. Atlas. Geç oraya geç. At, atıyorum. Tut. Tut. Huu, yakala. Ay bana at. Ay tut.
Ay! Attın! Tut! Ay! Ay! Öp. Anneyi öp ilk önce vereceğim. Ne aldın? Gerçekten bugün çok tatlı bir gündü. Eğlendiniz mi benimle birlikte? Aslında tüm her şeyi gösteremedim size çünkü iki çocuk malum, hani biraz zor oluyor. Bir de kameramın şarjı bitti. Az önce şarjdan aldım kameramı. Bu ara tam konuştu konuşacak. Erkek çocukları biraz geç konuşuyormuş. Ben de biraz endişelenmiştim niye konuşmuyor falan filan diye ama bu böyleymiş yani. Hatta Burak da geç konuşmuş. Ben bu arada bir yaşımda konuşmuşum direkt. Atlas iki yaşına girdi. Ama konuştu konuşacak. Şu anda kelimeleri böyle çıkartmaya başladı yani. Şuranın haline bakın gerçekten. Şuranın haline bak. Günde beş kere ev topluyorum. beş, beş, beş. Koş Mişa'nın yanına koş. Nerede Mişa? Nerede Mişa? Mişa nerede Atlas? Buradaymış. Kıçı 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 kıçı. Mişa'ya da ver su. Kaçıyor Mişa'dan. Aa, veriyor gerçekten. Ha, bana mı verdin? Hmm, ne oldu? Hmm. Bak şımarık çocuklar gibi hareketler yapma ya. Eskiden derdim ki bu ne böyle şımarık çocuk falan görünce böyle bu ne böyle şımarmış diyordum. Aynı hareketleri yapıyorsun.
No, no, no.
Evet, no no. Bir de hayır demiyor, no no diyor. Atlas çıkartma öyle dilini. Gerçekten bir şeyi kınamayın arkadaşlar. Bak eskiden diyordum ki şımarık çocuk görünce bu ne böyle falan diye içimden geçiriyordum. Gidip çocuğun suratına demiyordum da. Bak aynı hareketler, bak değişik değişik hareket. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinizi kocaman öpüyorum. Artık ben videoyu kapatıyorum. Mişa'nın da ismini koyduğumuza göre artık videoyu kapatabiliriz. Seni çok sevdik biz ya. Atlas şu an birazcık kıskançlık krizlerine girdi. Ben Mişa'yla fotoğraf çekindim. Kapak fotoğrafı da çekmem lazım. <laughs> Şimdi Atlas'ın yanında çok sevmemeye çalışıyorum ama alıştıracağız. Neyse. Atlas biraz kıskandı. Gelmiyor fotoğrafı asla. Onu da gösteriyorum hemen. Atlas, videoyu kapatıyorum. Hadi de ki öpüldünüz, bay bay de. Bay bay. Öpüldünüz.